Merhaba arkadaşlar. Ermenistan Türkiye maçının özetini ve önemli alanı şimdi sizlere kısa olarak aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Ermenistan Türkiye maçı önemliydi. Özellikle eleme maçı olduğundan dolayı ciddi bir önemi vardı bu maçın ama genel olarak istediğimiz sonucu tam olarak alamadık. İstediğimiz oyunu tam olarak yapamadık. İlk önce dakika 10'da Ozan Kabak kendi kalesine gol attı. Skor 1-0 oldu. Ermenistan öne geçti. Dakika 34'te Orkun Kökçü gol attı. Skor 1-1 oldu ama o dakikadan sonra maalesef istediğimiz golleri bulamadık. Ciddi şekilde hata çıktık. Ciddi şekilde topa sahip olma yüksekti. Tehlikeli hatamız Ermenistan'ın iki katıydı. Yani aslında oyunu domine eden taraf Türkiye'ydi, milli takımımızda ama genel olarak istediğimiz golleri bulamadık. Kaçırdığımız çok net gol pozisyonları oldu. Ama maalesef bu şekilde bir maç oldu. Genel olarak dediğimiz gibi tekrar söyleyelim, iyi bir oyun sergiledik. Kötü oynamadık. Ama golü çok atamadık. Yani gole çevirme hususunda birazcık sıkıntı yaşadık. Onun dışında iyi bir oyun oynadığımızı söylemek gerekiyor. Gerçekten yine de milli takımımızı bu konuda tebrik etmek gerekiyor. Güzel bir oyun sergiledi deplasmanda. Milli takımımız, onları buradan canı gönülden tebrik ediyoruz. Gerçekten güzel bir oyun sergilendi. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.